la dice var ya Elleri sımsıcak hani ya Dediğinde aralarını saralım Aktif <laughs> yakin oldum <laughs> Kalanı bağlamadan anladım bana gel durum Utanıp da sönerdi Çok güzelsin yani Sesinde aşk var bir ben duyuyorum Kalbimde taşla yapamam biliyor Kop <laughs> gel günahlarım Sitemin belli değil Uyum, uyuma denk Suyu, suyuma denk uyum Burnu fındık, gazı kahve Kül oldum, yandım yani Ay, su, toprak, güneş, hava Ağaçlarına yıldız düşmüş koparman ne